Güzel arkadaşlarım, şimdi gezerken motosikletle birçok deneyim yaşıyoruz. Bunlardan bir tanesi farklı kültürleri görüyoruz. Farklı dilleri, farklı yaşam biçimleri, farklı şehirler, trafiği, metroları ya da tarihi dokuları ya da tarihi olayları, onların geçtiği yerler. Bir de doğal güzellikler var. Hani nadir bulunan doğal güzellikler. O da burada şu anda onun bir tanesindeyiz. Burada Tuna Nehri var. Ya yanlış hatırlamıyorsam 12 Avrupa kentinden geçen ve bütün Avrupa kültürünü şekillendiren Tuna Nehri bu taraf. Yani şu gözüken kol Tuna Nehri'dir. Ta Karadeniz'de dökülüyor biliyorsunuz. Bulgaristan'dan denize dökülüyor. Hatta Romanya ile Bulgaristan sınırından denize dökülüyor ve su medeniyet demek. Su toplumları besliyor. Suyun üzerinde kuruluyor. Hani balıkçılık değil sadece, sadece çiftçilik değil. Su medeniyeti anlatıyor. İkinci büyük nehir de Sava. O da buradaki nehirdir, Sava Nehri. Sava da ta yanlış hatırlamıyorsam şeyden çok uzun bir 4-5 tane gene Avrupa ülkesini, belki daha da fazlasını geçip geliyor ve burası işte Sava ve Tuna'nın birleştiği yer. İnanılmaz büyük. Bakmayın böyle küçük gözüktüğüne, dev bir birleştiği meydana getiriyor Tuna ve Sava'nın birleştiği yer burası. İşte bu doğanın en büyük güzelliklerinden, az rastlanan güzelliklerinden bir tanesini anlatıyor bize. Üstelik bulunduğumuz yerin adı Kalemegdan. Yani Türkçe bir isim burası. İşte burası tam kale meydanı anlamına geliyor. İçini park olarak dekore ettirmişler. Mimarisi yani tam Osmanlı mimarisi değil. Kale öncesinde yapılmış ama Osmanlı bu kaleyi kullanmış Osmanlı zamanında. Sırplar bize çok benziyorlar. Çünkü Sırp kültürüyle biz iç içe zaten uzun Osmanlı zamanında birlikte yaşamışız. Dilimiz de kaynaşmış. Yaklaşık 2000 tane aynı dil, aynı kelime var dili ortak kullandığımız. Bir başkası da Sırplar da biraz bizim gibi sanki daha böyle fevri insanlar. Hani aniden yanan, aniden sönen insanları anlatıyor. İşte Belgrad'ın önemli eğlence yerlerinden bir tanesi bu Sava'nın şu kolun ilerisinde suyun üzerine yüzer gazinolar, yüzer barlar, gece kulüpleri yapmışlar. Gece hayatı çoğunlukla orada şekilleniyor. İşte Freestyler gibi dünyaca ünlü markaları var, gece kulüpleri var yani. Tabii sadece o değil, onun yanında birçoğu da var ama onun dışında şehir burası. Çok gördüğünüz gibi yüksek yapı yerine daha yatay bir mimari söz konusu. Her tarafta daha böyle az katlı binalar.
Hocam şu aşağıda bir